Değerli dostlar, bugün de kalbinizi sevin diyoruz. Yeni bir programda karşınızdayız. Label Grup'ta, kamera arkasında Soner'le beraber. Bugün farklı bir konu başlığı yine hazırladım sizin için. Güzel bir konu başlığı ama bugün antioksidanları konuşmak istiyoruz. Antioksidan takviyeleri konuşmak istiyoruz. Yani antioksidan ne demek? Öncelikle onu söyleyeyim. Çoğunuz belki biliyorsunuzdur. Hani vücudu gençleştirici böyle anti-aging, vücuttaki iltihabi reaksiyonları baskılayan şeylere antioksidan diyoruz ve özellikle ciltle ilgili çok çok farklı lokal sürülen antioksidanlar var. Ama bu tabii ben dermatolojide sık kullanılan antioksidanlardan bugün bahsetmeyeceğim. Kalp ve damar hastalıkları genel olarak kullanılan antioksidanlardan bahsedeceğim. Yani son dönemlerde bununla ilgili bir moda da var. Mesela hemen birkaç tane başlık söyleyeyim. Ha, o mu antioksidan diyeceksiniz. Mesela glutatyon tedavisi, mesela ozon tedavisi, vitamin tedavileri, koenzim yani omega 3 vesaire, selenyum, çinko. Bunlar hepsi antioksidan etkili dediğimiz vücuttaki iltihabi reaksiyonları ve kötü ortamı, kötü çevreyi azaltıcı etkiye sahip takviyeler. Peki bunların kalp üzerinde etkileri var mı? Damar üzerinde etkileri var mı? Çünkü hani bakıldığında şöyle cilde bir antioksidan tedavi vesaire uygulanıyor. Bakıyorsunuz cilt gençleşiyor, parıl parıl oluyor. Peki bunları bütün vücudu gençleştirmek mümkün mü? Bu antioksidanlar gerçekten hastalıklara karşı koruyor mu, korumuyor mu? Çünkü şunu düşünün, en sık şu andaki ölüm sebebi biliyorsunuz kalp krizleri ve felç. Temel sebebi nedir? Damar sertliği, damar tıkanıklığı. Bu damar sertliği de aslında temelinde bir iltihabi reaksiyonlar var. Yani biz bu antioksidanlarla bunları önleyemiyor muyuz? Birazcık onlardan kısa kısa size bir özet geçeceğim. Çünkü antioksidanlar gerçekten çok geniş bir konu başlığı. Ben en sık böyle konuştuğumuz, ettiğimiz, verdiğimiz ben takviyelerden biraz bahsedeceğim ve ben kendim hangi takviyeleri öneriyorum, hangilerine gerek görmüyorum, onların da biraz üzerinde duracağım. Bunlardan antioksidan özellikli istiyorsanız glutatyon ve ozonla başlayalım. Çünkü biliyorsunuz gerçekten herkes diyor ben gideyim şöyle bir glutatyon bağlayayım kendime geleyim. Bir ozon bağlayayım kendime geleyim. Gerçekten bunlar hani vücuda faydalı mı? Vücudu dinçleştiriyor mu? Bir kez glutatyonla başlayacak olursak glutatyon gerçekten vücudumuzdaki temel antioksidan ajanlardan bir tanesi ve hücrelerin gerçekten zararlı maddelere karşı koruyan temel madde. Ve bu glutatyonu gerçekten hücreler zaten kendileri üretiyorlar. Yani vücudumuzda bir glutatyonun üretimiyle ilgili ve bu glutatyonların vücuttaki <clears throat> antioksidan özelliklerini göstermesiyle ilgili bir döngü var.
Bazı zamanlarda ise ne oluyor? Glutatyon üretimi ile ilgili sıkıntılar oluşabiliyor. İşte kronik hastalıklar olsun, yani ciddi enfeksiyonlar olsun, işte kalp krizi dönemleri, işte bir Covid geçirdik o dönemler vesaire, vücudun bağışıklık sistemi düştüğünde ya da glutatyonun içerisinde mesela 3 tane amino asitten aslında oluşuyor. Bakışında sistin, alanin ve glisin, işte bunlarla özellikle sistin eksikliği varsa glutatyon üretiminde bir azalma olabiliyor yani. Ya da glutatyon üretiminin işte kofaktörü olan, onun yardımcısı olan selenyum eksikliğinde oluşabiliyor. Bu tür durumlarda hani şey düşünüyor, yani biz gidelim, yani vücudumuzun üretmesine gerek yok. Biz glutatyonu dışarıdan alırsak faydası olur mu? Ne yapıyoruz? Gidiyoruz işte belli bir meblağ yatırıyoruz, işte damarımızdan glutatyon alıyoruz ve kendimizi mutlu ve güçlü hissediyoruz. Bir kez şöyle söyleyeyim, ben hiçbir rahatsızlığınız yoksa sırf kendinizi güçlendirmek amaçlı bir glutatyon tedavisi verilmesine karşıyım. Çünkü glutatyon özellikle damardan alındığında yarı ömrü çok kısa ve o anda sizin zaten vücutlarınızda, hücrelerinizde bir ek bir glutatyon ihtiyacı yoksa siz onu boşu boşuna almış oluyorsunuz. Çünkü etkisi kısa sürede kayboluyor. Yani siz tedavi aldınız, oradan çıktınız, etkisi kayboldu. O nedenle glutatyonla ilgili özellikle mesela kalp krizlerinde, işte ciddi enfeksiyonlarda, işte mesela Covid'de vesairede denemişler. Damardan verilen glutatyon tedavisi faydalı olabilir mi olamaz mı diye araştırmalar yapılmış. Birkaç tane bilimsel araştırma buldum. Özellikle kalp krizine müdahale öncesi verilen glutatyonun hastanede yatışı azaltabildiği ve bazı hücreleri, özellikle kalp hücrelerinin canlılığını arttırdığı gösterilmiş. Hani bazı kişilerde uygulanabiliyor ama rutinde uygulanıyor mu? Açıkçası rutinde uygulanmıyor. Rutinde uygulanmıyor. Rutinde kalp krizinin en önemli, ne kadar erken damarı açarsanız, hani balon stent uygularsanız o kadar faydalı olacak. Ama bunu şuraya getirmek istiyorum. Yani glutatyon siz uyguladınız, sizi bir damar hastalığından korumayacak ama bir kalp krizi geçirdiniz, ciddi bir enfeksiyon geçirdiniz ya da vücudunuzda yaralar oluştu. Özellikle ayaklarda yaralar vesaire, işte şeker hastalığına bağlı yaralar oluştu. Burada glutatyon vermek oradaki risk altındaki hücreleri antioksidan etkiyle destek verebiliyor. Ama hiçbir hastalığınız yok. Ben bir glutatyon aldım, kendimi güçlü hissedeyim. Size doping etkisi yapmıyor. Glutatyonu bu şekilde söyleyelim. Diğer bir antioksidan özellikle ozon. Yani ozon biliyorsunuz bizi güneşin zararlı ışınlarına karşı koruyan atmosferdeki bir tabaka. Ve hani güneşe karşı koruyorsa vücutta da sağlam bir antioksidan etkisi var mıdır yok mudur diye ozonla ilgili çalışmalar yapılmış. Bir kez ozon direkt solunduğunda ozon gerçekten vücuda zarar veren bir gaz. Yani ozonu direkt soluyamıyorsunuz. Gerçekten akciğerlerinize ve vücudunuza zarar veriyor. Bu açıdan ozonu farklı bir şekilde mesela kanı ozonla zenginleştirip tedaviler verilmiş antioksidan etkinliğinden faydalanmak için.
Ozonda da aynen glutatyon gibi, yani vücudunuzda bir antioksidan ihtiyacınız yoksa siz ekstradan ozon aldığınızda size ek bir fayda sağlayacak mı, kalp üzerinde bir fayda sağlayacak mı vesaire çok da soru işareti. Covid döneminde özellikle Covid'i kötü geçiren hastalarda ozon tedavisi uygulanmış, onlarda bir miktar fayda gözlenmiş gerçekten. Ben ozonu en çok kimlerde öneriyorum derseniz özellikle bacak damar tıkanıklarına bağlı bacak yaralarında ben öneriyorum. Yani özellikle diz altı bacak damar tıkanıklığına bağlı oluşan yaralarda şeker hastalığı da varsa iyileşme çok zor oluyor. Biz bunları hiperbarik oksijene gönderiyoruz. Hiperbarik oksijenle beraber ozon tedavisi uygulandığında buradaki ölü dokulardaki böyle ölü dokuların yan tarafında bulunan hücreler canlılığını sürdürecektir ve oradaki yaralarda iyileşme daha belirgin olabilir. Ama onun dışında hani ozon uygulandığında bu damar sertliği gelişimini engelliyor mu? Soru işareti. Çok net bilmiyoruz. Ozon uygulandı, kalp krizini engelliyor mu? Hayır. Aynen glutatyon gibi. Yani ben şu anda bir sağlıklıyım. Düzenli olarak ben glutatyon ve ozon alıyorum. Kalp krizi riskim düşecek mi ya da felç riskim düşecek mi? Maalesef hayır. Ama vücutta bir antioksidan ihtiyacı varsa, vücutta ciddi bir enfeksiyon durumu ya da bir iltihabi durum varsa bunlar uygulandığında size fayda sağlayabilir. Yani antioksidanlardan neyle başladık? Glutatyon ve ozonla başladık. Çünkü özellikle çok gerekli gereksiz uygulanıyor son dönemde. Üzerinde ben de durmak istedim. Vitaminlerden antioksidan etkinliği olan vitaminler hangileri? E vitamini, C vitamini ve A vitamini. Özellikle E vitamini ile ilgili çok bilimsel çalışmalar yapılmış. Çünkü E vitamini gerçekten cilde çok iyi geliyor. Biz bunu verelim acaba vücuda, kalbe iyi gelir mi? Yani E vitamini ile ilgili bilimsel yayınlar çok. Bazen düzenli E vitamini kullanımının damar sertliği gelişimini yavaşlatabileceği ile ilgili çalışmalar var ama tersi yayınlar da var. Onun için çok net kılavuzlara giren bir şey yok. Yani o açıdan ben düzenli olarak damar sertliği ve kalp hastaları için düzenli E vitamini kullanımını ben önermiyorum şu anda. Kimlerde önerilebilir? İlerleyici damar hastalığı vardır, bypass olmuştur, tekrarlayan kalp krizleri geçiriyordur. Onun dışında işte vücuttaki iltihabi değerler yüksektir. Bunlar da antioksidan olarak belki düşünülebilir ama onun dışında herhangi bir rahatsızlığı olmayan sadece risk altındaki kişiler ya ben E vitamini alayım da kalp hastalığından kurtulabilir miyim demesin. Diğer bir nokta hepimizin böyle peynir ekmek gibi tükettiği C vitamini. Gerçekten C vitamini biz özellikle çok enfeksiyonlarda aklımıza geliyor. İyi bir antioksidan bakıldığında damar hastalıklarında yeri ama bunda C vitamini de soru işareti.
O açıdan bir de C vitamini hani vücutta depolanamadığı için çok yüksek doz C vitamini aldığınızda da bu sefer böbreğe de yüklenebiliyorsunuz. Yani çok yüksek doz almanızın, düzenli almanızın çok bir anlamı yok. Ve C vitamininin büyük bir kısmını da zaten biz sebze ve meyve yoluyla aldığımız için hani ek olarak hani enfeksiyonlar dışında C vitamini takviyesi ben çok da kimseye önermiyorum. Özellikle hani ben C vitamini düzenli alayım, damar hastalığımı önleyeyim. Bu konuda yapılmış hani kılavuzlara girmiş bir durum da yok. Bunu da net önermiyorum. Bir diğer nokta A vitamini. A vitamininin de antioksidan özelliği var ama bunların da yüksek doz kullanımında sıkıntılar oluşabileceği gösterilmiş. A vitamininin yüksek doz kullanımı gebelerde de bazen yan etkiler oluşabileceği de söylenmiş. Bu açıdan A vitamininde hani yüksek doz kullanalım, damar hastalığını, kalp hastalığını, beyin hastalığını azalsın gibi düzenli olarak kullanalım gibi düşünmeyin. Eksiklik varsa bunları kullanmak lazım. Neden bahsettik antioksidan olarak? Glutatyon ozon dedik, vitaminler dedik. Özellikle minerallerden selenyum ve çinkonun antioksidan özellikleri var. Selenyum bahsettik. Özellikle glutatyon üretiminde bizim için önemli. Çinko da vücuttaki birçok tepkimeye giriyor gerçekten yardımcı faktörü olarak. Ama bunlarda hani hiç bakmadan direkt bunları alalım mı takviye olarak, ben bunlarda genelde kan değerlerine bakıp o şekilde veriyorum. Çünkü bunları biz genelde iyi besleniyorsak, özellikle et balık ürünleri tüketiyorsak, bazı kuru yemişleri iyi bir şekilde kuru yemiş tüketiyorsak zaten yeterince selenyum ve çinko alıyoruz. Ama bunların kan değerlerinde bir eksiklik varsa o zaman takviye alabiliriz. Düzenli takviye almak bize çok da bir şey kazandırmayabilir. Bunun dışında özellikle sebze ve meyvelerden bahsettik. Gerçekten bu antioksidan özellikleri nedeniyle damar sertliğine çok iyi gelen bunlar besin grubu. İyi de geldikleri için bunların içerisinde bu antioksidan özelliği olan molekülleri, maddeleri çıkarmışlar. İşte domatesdeki likopen, onun dışında özellikle meyvelerdeki astasantinler olsun, işte beta karotenoidler olsun, flavonoidler olsun. Bunlar hepsi molekül isimleri yani şey olarak antioksidan özelliği olan. Bunlarla ilgili de aslına bakılırsa şu anda suplement ve ya da takviye gıda olarak görebiliyorsunuz ama yeterince sebze meyve tüketimimiz yerindeyse zaten bunları alıyorsunuz. Şimdi likopen olsun, astasantinler olsun, flavonoidler olsun, bunları ben doğal yoldan alma taraftarıyım. Yani gidip bunları suplement takviye olarak çok da almanın bir gereği yok hani bakıldığında. Ama özellikle antioksidan içeriği zengin mor ve kırmızı meyveler var. Mesela böğürtlenler olsun, işte erikler olsun, yaban mersini olsun, çilek olsun ve bunların içeriğinde iki tane önemli antioksidan madde var. Bir tanesi kuersetin, diğeri resveratrol.
Bunları takviye olarak bulabiliyoruz ve bu ikisini eğer özellikle ilerlemiş damar hastalığı olanlarda takviye olarak tüketebiliriz. Yani doktor hekimimize sorup yani ben bunları tüketimim ilerleyen bir özellikle ilerleyen damar hastalığı varsa bakın özellikle hani likopen olsun, astasantin olsun, flavonoidler, işte karotenoidler bunları söylemedim ama bir şey tüketecekseniz kuersetin ya da resveratrol alabilirsiniz. Ama bunun dışında doğal olarak özellikle resveratrol hani kırmızı üzümde oldukça fazla miktarda var. Yaban mersini, ananas yani bunlarla özellikle sebze meyve tüketimini bunları yerine koyuyorsunuz. Bunları ben düzenli hastalara önermiyorum. Sadece özellikle ilerleyen hastalığı olanlarda öneriyorum. Ama en çok benim önerdiğim antioksidan özelliği olan iki tane molekülden bahsedeyim. Daha önce bahsetmiştim. Bir tanesi omega 3 yani hayvansal omega 3, balıklardaki omega 3. EPA ve DHA kısa isimleriyle. Bunlar eğer özellikle balık tüketemeyen kişilerde günlük 2 ile 4 gram aldığında gerçekten damar koruyucu etkisi oluyor. Diğer noktada ubiquinol ya da koenzim 10'un aktif formu. Bu koenzim 10 da bakıldığında bir antioksidan etkili. Biz daha çok özellikle bunu kolesterol ilaçlarına karşı böyle sıkıntı yaşayan kişilere destek olarak veriyoruz ama bu koenzim 10 vücuttaki bir ton reaksiyona giriyor. Özellikle hep kas olsun, damarsal reaksiyonları olsun. Takviye olarak, antioksidan olarak bunları da kullanabiliyoruz. Ben bunlardan kısa başlık söyledim. Bir özet geçmek istiyorum. Yani gerçekten çok geniş bir başlık. Antioksidan ne dedik? Vücuttaki iltihabi reaksiyonları baskılayan maddeler dedik. Neyle başladık? Glutatyon ozon dedik. Özellikle ciddi hastalıklarda, kalp krizi sırasında, enfeksiyonlarda, işte bacak yaraları, şudur budur vesaire kullanabiliyoruz dedik. Ama onun dışında rutinde çok da önermiyoruz dedik. Vitaminler, antioksidan özelliği olan E vitamini olsun, C vitamini olsun, A vitamini olsun. Hani takviye olarak rutinde damar hastalıkları için çok da önermiyoruz dedik. Çünkü yapılan çalışmalarda birebir damar hastalığını azalttığı gösterilmemiş. Vitamin E ile ilgili bazı olumlu çalışmalar var ama vitamin E yerine ne yapıyorsunuz? Özellikle kabak çekirdeği tüketerek, evet özellikle vitamin E aklınızda olsun, kabak çekirdeği tüketerek vitamin E için destek alabiliyorsunuz. Onun dışında selenyumdan bahsettik, çinkodan bahsettik. Özellikle kırmızı meyve sebzelerde bulunan kuersetin dedik, resveratrol dedik. Bunlardan bahsettik. Bunların hepsi antioksidan özelliği olan maddeler. Bunları rutinde kullanıyor muyuz? Rutinde benim en çok kullandığım dediğim gibi omega 3'ler, unutmayalım. O da balık tüketiyorsak balık tükettiğimiz günlere gerek yok ki bizim şöyle bir programımız vardı. Omega 3 takviyesi ne zaman kullanılmalı onu YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Koenzim, bu ikisini çok sık kullanıyoruz ama diğerleri genelde işte likopentir, astasantindir, karotenoidlerdir, bunları hepsini ben doğal yoldan alma taraftarıyım. Bir de oldukça çok sık kullanılan bir antioksidan daha var.
O da alfa lipoik asit. O da sık özellikle şeker hastalarında nöropati dediğimiz sinir rahatsızlıkları vesaire varsa onları da kullanılabiliyor ama alfa lipoik asit iyi bir antioksidan. Glutatyona da yardımcı ama alfa lipoik asitin de hani damar hastalığı, damar sertliğini net azalttığı gösterilmiş değil, kılavuzlara girmiş değil. Ama o da özellikle şeker hastalığı olanlarda başvurabildiğimiz bir antioksidan. Tabii ben genel olarak bazı şeylerden bahsettim. Onun dışında bir sürü antioksidan var aklınıza gelecek. Mesela sarımsak, baktığınız gibi zerdeçal vesaire bir ton antioksidan var ve bunlar da hepsi suplement ya da takviye olarak karşınıza çıkıyor. Bazılarını tüketebilirsiniz. Ama ne olursa olsun antioksidan tüketmeden önce mutlaka ne yapıyorsunuz? Hekime diyorsunuz ki özellikle ilaç kullananlar, çünkü ilaç etkileşimleri olabiliyor, kanı bunlar daha fazla sulandırabiliyor. Ben bu antioksidanı kullanmak istiyorum, kullanayım mı kullanmayayım diye hekime başvurun diyoruz. Son bir noktada şu var. Tabii biz antioksidanları niye kullanıyoruz? Vücuttaki iltihabi reaksiyonları azaltmak için, damar sertliğini azaltmak için değil mi? Siz bir taraftan bu vücuttaki reaksiyonları arttıracak, vücuttaki kanı bozacak, kötü hale getirecek işte tütün ürünleri, sigaradır, trans yağlardır vesaire tüketirken işte bunları bir taraftan kesmeden bu antioksidanları kullanmanız çok da işinize yaramayacaktır. Belki o antioksidanlar yerine tütün ürünlerinden vesaire beslenmeye dikkat ederseniz antioksidanlardan daha fazla fayda sağlarsınız. Yani öncelikle ne yapacağız? Biz vücudumuzda bu oksitlenmiş işte radikaller dediğimiz zararlı bir çevreyi azaltmak için bunlara sebep olabilecek özellikle tütün ürünleri, dumandır, işte trans yağlardır azaltacağız. Yeterli gelmezse o zaman antioksidanlara başvuracağız diyoruz. Evet, bu şekilde bugünkü programın sonuna geldik. Gerçekten antioksidanlar cildimizi çok yeniliyor vesaire ama parıl parıl yapıyor ama özellikle damar hastalığı, kalbimizi vesaire maalesef hap olarak alındığında aynı şekilde etkilemiyor. Bu aklınızda olsun ve ne olursa olsun antioksidan almadan önce özellikle ilaç alıyorsanız hekiminize danışın diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, kalbinizi sevin diyoruz.